Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balon kafayla arkadaşlar şey oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada ben arkadaşlar yeni oyun parkı açtım. Arkadaşlar balon kafada hayret buraya gelmedi. Hayret. Aslında daha güzel. Balon kafada arkadaşlar okul açmış ve polis merkezi var zaten. Balon kafada arkadaşlar okul açmış. Balon kafa ne dur ne yazmış? Ne bu öğretmen? Neyse bir şeyler vermiş. Oha, havuçlara. Havuçlara ne demek ya?
U Plus Multi Energy.
Neredesin balon kafa?
Hem formda kalmak isteyenlere. Abdi İbrahim'den.
Herkes iyi uyusun, vücut direncini korusun diye Detox serisi yataklar şimdi %30 indirimli. Hemen istikbale gelin.
Neredesin balon kafa?
Güne yenilenerek başlamanıza yardımcı olacak özel detoks yataklardaki bu avantajı kaçırmayın.
Arkadaşlar bugün balon kafayı arkadaşlar kız olarak trolleyeceğiz.
Üstelik maksimum karta özel 18 aya varan taksit fırsatıyla.
İşte bugün arkadaşlar balon kafayı kız olarak trolleyeceğiz. Şöyle. Arkadaşlar ben bir sesimi değiştireyim arkadaşlar. Siz arkadaşlar normal gelecek ancak bana normal. Ay size normal gelecek ancak balon kafaya normal gelmeyecek sesim. Ben sesimi değiştirip geliyorum. Arkadaşlar balon kafayı değiştirip Ha, başkanısın buranın. Evet tamam o zaman. Burası ne?
Bitmez hiç ihtiyaçlar, TV, koltuk, bilgisayar, her yaşın hayaline yetişen bir banka var.
Okulu. He, benim birazcık yaşım küçüktü. Yani buraya şey balon kafa diye bir tane öğretmeninle konuştum. Şey o okula onu okula alacak diye bir şey söyledi.
Aferin kızım.
Efendim ben nereye oturacağım? Mahmut. Sene. Sen. Güzel.
Eti Crux patlayan lezzet. Crux ve sen nasıl eğlenmek istersen.
Mahmut sen güzelsin ama Muhammed.
Kazanmak isteyenler, yeni yıl hediyeniz Deniz'den.
Sene.
%16,5 hoş geldin faiziyle yatırım yapmak için siz de hemen mobil Deniz, internet bankacılığı veya şubemize gelin, birikimleriniz kazanca dönüşsün.
Git. Aman. Ben buraya mı oturacağım? Hı, tamam.
Bu Perşembe A101'de aldın aldın. Çalışma masasından 4 raflı kitaplığa, 3 kapaklı gardıroptan katlanabilir yaylı yatağa kadar birçok ürün uygun fiyata.
Arkadaşlar trolleme devam ediyor. Valla okul falan.
Çiçek sepeti barbar indirimine özel İkili set 9 lira 99 kuruş.
Aa, çok teşekkür ederim.
Bu çıtırlığın sebebi sütlü çikolata ve incecik hoşbeş yapraklarının birlikteliği. Eti çikolatalı gofret. Çıtırsan var bir sebebi. Peluş ayıcık çocuk koltuğu 79 lira 90 kuruş.
Tamam.
Ruffles'la aç bir film, dalgana bak. Yılbaşında ona bir davul alırsın, bir yıldızın doğuşuna tanıklık edersin.
Evet.
O davul bir davuldan fazlası olur.
Diyor. Çocuklar
Tatlı kayıp oyuncak kart finansınızla tek seferde yapacağınız her 125 lira ve üzeri giyim, oyuncak, kozmetik ve restoran harcamanıza 10 lira, toplamda 100 liraya varan para puan hediye.
bugünün
Hepsi Ekspres'te market siparişleri istediğin an kapında.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Üstelik marketteki fiyata teslimat ücreti olmadan kapında.
Efendim ben söyleyebilir miyim?
Hepsi burada uygulamasını indir. Hepsi Ekspres'te siparişini ver.
Efendim Balon Kafa Köyü.
Türk Hava Yolları hava durumunu sunar.
<laughs> Bilmişim. Oha! Teşekkür ederim efendim. Kitaplar. Arkadaşlar balon kafa elmas verdi. Balon kafa elmas verdi. Hayret. Hayret, balon kafa elmas verdi.
Türk Hava Yolları hava durumunu sundu.
Evet hocam, ne yapacağız bu kitaplarla? Tamam.
Portal Çelik Kapı, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ı sunar.
Ders ve
7 yaş ve üzeri izleyiciler içindir.
bitti. Ders bitti mi?
Şiddet ve korku unsurları içermektedir.
Çok güzeldi okul. Teşekkür ederim hocam. Hocam bunlar benim mi?
Arabadan indirince orada sandalyenin arkasına yerleştireceksin.
Hocam bunlar benim mi?
Tamam abi, merak etme sen. Seni merak ettiğinden sormuyorum lan it.
Teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim. Bakalım oluyor mu?
İşini doğru yap diye tembih ediyor.
Çok güzel oldu.
Biz Serkan kardeşle sizi takip ediyoruz bacım.
Çok güzel oldu ya. Çok teşekkür ederim. Mükemmel.
Tamam ben balon kafayla görüşeceğim. Tamam ben balon kafanın yanına gidiyorum.
Adamlara garanti verdik hazır.
Arkadaşlar baksanıza lan.
Hani Alparslan'la konuşmamız lazım. Ona bu plandan bahsedelim ki yani aksi takdirde kendi başına hareket etmeye devam eder.
Elmas verdi. Elmas havuç, altın havuç verdi. Oha. Arkadaşlar balon kafaya ne olmuş böyle?
Ve yeğenini kaybedersin.
Kim bulmuş ben kaybedeyim Haşmet? Ortada bir yeğen mi var?
Ha, ben şurada birazcık salıncak.
Baba var.
Ben şurada birazcık eğleneceğim.
Alparslan baba.
Yani Ceylan'la konuş. Eğer Ceylan bana tavırlı diyorsan lisanı münasiple ben ona anlatırım. Hani Alparslan'la konuşup onu ikna etsin.
Arkadaşlar burası da benim.
İnan bir ikna yolu olsaydı
Şöyle. Hadi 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 yukarı çıkıyor.
ben de derdim Haşmet.
Ha ne oldu? Ha. Hadi. Aa, işte bu. Bitirdim oyunu. Kazandım. Winner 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 kitchen. Öğretmenim. Öğretmenim. Siz buranın başkanını gördünüz mü?
Cihan geldi yanıma. Görüştük.
Sonuç?
Seninle beraber olduğum için Yavuz çok tedirginmiş. Görüştüreyim sizi dedi Cihan.
He.
Dışarıda olmaz var.
Pardon bayan Pardon, seni öğretmen olarak
Ben de buraya çağırdım zaten Haşmet abi.
O manyağı az çok tanırım.
karıştırmışım.
Rahmetli babana konuşurdu. Yok Bahar'ın arkadaşları, yok Bahar'ın üstü başı, yok Bahar dışarı çıkmasın, laf olur söz olur diye vır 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 şikayet edip duruyordu.
Arkadaşlar tüh aşık olmuştum. Tüh ya aşık olmuştum. Bir tane söyleyecektim ona.
Şimdi bununla ilişkini kaldıramaz o. Hele de şimdi adamlar onu makaraya sarmıştır.
Tam da istediğimiz buydu. Yoksa hiç açık verir mi bu yılan?
Bize YouTube Clear çeksene.
Siz hiç merak etmeyin.
Neden? Ya muzavadan gıcık mı oluyorsun?
Ben konuşturacağım meseleyi.
Tamam.
Senin ekranda izliyorum da onda bile gıcık oluyorum yani.
Neyse arkadaşlar abimin sesi size gelmemiş olabilir.
Sizce hangi renk olacak arkadaşlar? Bu ne be?
Birisi ben
Çocuklar sizce hangi renk olacak?
çağırmıştım. Birisi beni çağırmıştı bugün. Küno.
Kino çabuk söylesin.
Sen ileri çek arabayı, ben geliyorum.
Kuro çabuk söylesin.
Kim o diyor Kuzey, kim o, kim o?
Ha, Kino çabuk söylesin diyor.
Alparslan Baba emretmiş.
Abim de arkadaşlar balon kafa Türkçesini biliyor.
Bize böyle bir not iletilmedi.
Emin'in annesiyim ben cezaevinden.
Benim yatacağım bir yer yok burada.
2 dakika bekleteceğim abla.
Neyse. Bu köyden şimdi ayrılacağım.
Anne ben arabada telefonumu unutmuşum. Alıp geleyim, olur mu?
Olur evladım.
Ben bu köyden ayrılıyorum. Yatacak bir yerim yok. Ben bu köyden ayrılıyorum, tamam mı? Bon kafaya bunu söyleyin. Şeye krala. Krala bunu söyleyin.
Anne hayırdır, sizin ne işiniz var burada?
Benim yanımda.
Sen çağırmışsın oğlum.
Ya tamam. Tamam olur.
Yerime niye Kalk.
Olur.
Kalk şuradan.
Başka yatak yok. Ben bulunun. Tamam, ben o zaman uyuyayım.
Ne yapıyoruz o zaman? Biz entegreyi de değiştirmek zorunda kalıyoruz kral. Başka çaresi yok. Onun da yan sanayi yok kral. Yani o... Yeni normaliniz Easy Fish Oil.
O iş bende.
Bu cuma BİM'de Süper Soft çocuk pijama takımı 49 lira 90 kuruş.
Mükemmel. Bir
Süper Soft kadın pijama takımı 69 lira 90 kuruş. Best Soft Batik 9 lira 5 kuruş.
kız var. Bir kız var. <laughs> Arkadaşlar ben böyle tuvalete yapamadım ya.
Yapıyorsun? Ha? Memoli, sen nereden öğrendin bakayım hastalara kötü davranmayı acaba?
Ay kim oldu?
Sen.
Biraz üstüne gittim o kadar.
Ya gördün mü? Günahını alıyorsun.
Mükemmel.
Birazcık üstüne gitmiş.
Toplama, mükemmel, no, her şeyi
Peki tıbbi olarak anjiyo bize ne gösterdi?
Hocam büyük ihtimalle pıhtı Willis poligonunda.
mini, her şeyimi
Semptomların seyrine bakarsak pıhtı büyüyor.
<laughs> her şeyini arkadaşlar okulda vermiş, her şeyini vermiş bize.
Demek ki pıhtı var. Köprüde trafik gibi. Peki köprüdeki trafik niye var? Cuma akşamı olduğu için mi var yoksa zincirleme trafik kazası yüzünden mi var?
Kim? Kel yalatana ben yerim.
Bak yine mecaz yaptım, görüyor musun?
Kel yalatana benziyor oğlum.
Embolik mi, trombotik mi?
Bana
Anjiyo bunu göstermez.
beni
Anjiyo bunu göster. Yani neymiş?
sevmedi.
Hep beraber tekrar ediyoruz.
Sevmedi.
Anjiyo zaman kaybıymış. Öyle miymiş?
Hayır, kabul etmiyorum. Anjiyo hastanın hayatını riske atmadan bize bazı bilgiler verdi.
Ya gördün mü nasıl önemsiyor hastasını? Anjiyo bize pıhtının nereden kaynaklandığını göstermedi.
Ayrıca MR'ın da adamı öldürüp öldürmeyeceğini bilmiyoruz.
<laughs>
Eminiz. Çünkü adamın kafasındaki kurşunların yapısında demir var.
Ama beni sevmedi.
Hastanın kafasında kurşun değil, kurşun parçacıkları var.
Yazmış.
Mini mini minnacık kurşuncuklar var. Belki de hareket etmeyecekler.
Hocam o kurşun parçacıklarını çıkarmak için neden ameliyat etmiyoruz?
Cerrahlar istemiyor. Ben cerrahların yalancısıyım. Ayrıca kan sulandırıcı alıyor. Onun dışında bir fikir.
Peki daha iyi bir fikriniz var mı hocam?
Daha iyi bir fikrim aslında var.
Ha. Ben arkadaşlar gideyim. Uyudu o.
Evet. Murat'ın kafasındaki kurşunla rahmetlinin kafasındaki kurşun aynı tip kurşun. Şimdi bakalım. Görelim. Manyetik miymiş değil miymiş? Şunu bir tutabilir misin hocam?
Bana neden veriyorsunuz hocam?
Neydi o ses? Silah mı patladı? Ben masumum.
Of, bir saatlik şey. Arkadaşlar ben sesimi düzelteyim.
Kurşun dört parça halinde. Çıkış yarası yok.
Hayvan kafaya geliyor, düzelt. Tamam arkadaşlar düzelttim sesimi.
Yarısı
Şimdi gidiyorum.
Hocam MR ve tomografi görüntülerini karşılaştırmak kurşunun yeri hakkında bize kesin bir bilgi vermeyecek.
Dolapdere ne kadar kötü davrandı hastaya, adama.
Ben buradayken arkamdan konuşmanız hiç hoşuma gitmedi.
Her zamankinden kötüydü ama siz demeyin.
Balon kafa uyan, acil durum. Balon kafa.
Çocukları suça teşvik ettiği için Murat'ı azarladı.
Balon kafayı arkadaşlar söyleyeyim.
Azarladı mı, aşağıladı mı?
Ne fark eder?
Ne fark eder?
Balon kafa.
Birinde bir içten içe zevk duyma hali de vardır. Zor bir mahallede büyümenin getirdiği bastırılmış bir öfke mi yoksa bir nevi sersemlik hali mi, kendinde olmama hali mi?
Balon kafa uyan. Balon kafa. Balon kafa. Balon kafa. Balon kafa şeyin içine gidiyorsun.
Sersemlik mi?
Balon kafa dur. Dur dur.
Hasta olduğunuzu mu düşünüyorsunuz?
Balon kafa. Bir şey söyleyeceğim sana.
Patronun bir kadavraya kurşun sıkarken kıkır kıkır gülümsüyor.
Buradan bir tane kız çıktı ve oraya doğru gitti.
Hı? Ne dersin? Olabilir mi?
Belki de patronun olmamış alışmışımdır.
Ya vurmasana ya.
Olabilir mi?
Balon kafa. Bir tane kız çıktı oraya gitti ya, vurma.
Bak bak. Dışarıda dünya güneş geldi. Küfür etmedi.
Vurma, nedense burada doğuyorum.
Yavaş yavaş tehdit.
Neden vurma vurma. Balon kafa ne olur vurma.
Sos geldi.
Bunları öğrendiğimi anlıyorsun galiba.
Ya neden vuruyorsun?
Herhangi bir fikrim yok. Biri icap oldu naklit yapıldı. Önüne geçilen sağa sola sıkmak kadar dedi.
Balon kafa vurma <laughs> artık ya.
Gerçekten seni anlamakta çok zorlanıyorum. Yani kadavraya ateş etmek nasıl bir şey?
Ne oldu?
Senin hayal gücüne yetişmekte gerçekten zorlanıyorum artık.
Ben nedense burada doğuyorum.
Ne yapsaydım? Gerçek bir insana mı ateş etseydim?
Ne? Bir tane kız senin evinden çıkıp ormana doğru gitti.
Neden bir kadavraya ateş ettim? Ha? Çünkü gerçek bir insana ateş etseydim seni çok zor durumda bırakırdım. Keza hastaneyi de. Tamamen seni düşündüğüm için.
Vallahi gitti.
Çok teşekkür ederim. O zaman yeni yöntemler arasında fakültede bunları da öğretelim. Ne dersin?
O sen. Hayır ben değildim.
Adam neden vücudunu bağışladı?
Daha
Tıp bilimine katkıda bulunmak için, tıp öğrencilerine fayda sağlasın diye. Ve bu vesileyle insanların hayatlarını
güzel.
Güzel diyor Kuzey, güzel.
kurtarmak için, öyle değil mi? Tek farkı burada acemi tıp öğrencilerinin
Ne?
Güzel diyor.
eline düşmedi, benim elime düştü.
Daha güzel. Güzel.
Hocam hazırız.
Balon kafa vallahi gitti. Yemin ederim.
Hazırız ne demek? Ateş böyle bir şey yapmayacaksın. Makineyi bozacağız.
Vallahi gitti.
Neden mi ateş ettim?
Yemin ederim ya.
Ha? Adamın kafasının içine kurşun soktum.
Bırak beni ne olur, bırak bırak.
Büyük ihtimalle o kurşunlar adamın kafasının içinde.
Tamam gitmedi gitmedi. Tamam tamam gitmedi.
Anlaştık mıyız? Ha? Tamam. Hadi bakalım.
Gitti. Balon kafa gelmesine ben gitmedi diyorum. Ben arkadaşlar uyuyayım. Bundan bir şey olur.
Aç kalacak.
Bir şey olur. Ya bir daha vermiyorsun, git evinde uyu ya balon kafa. Bak kapıyı da kilitledim. Kilitledim.
Sigortasız sattı herhalde.
Kilitledim kapıyı da giremezsin. Kilitledim. Kilitledim. Allah. Kilitledim kapıyı, giremezsin. Hadi git uyu ya. Gelemezsin. Nasıl açtı? Nasıl? Bak ben hatta burada doğuyordum.
Sabah da ölüyordu, gülme krizine girdi.
Ya bırak beni artık.
Normalde de yaptığım bir şey mi bu?
Bırak sana gitme de diyorum.
Belki de hasta ne bileyim darlanmamam gereken birisi.
Ya gitmedi diyorum. Gitmedi, gitmedi, gitmedi.
Öyle düşün.
Anlamıyor mu?
Emre sen bir şey söyle bari.
Gitmedi.
Normal mi?
Sinirleri bozuldu belki, abartmaya gerek yok.
Hani?
Ne bu ya? İnanamıyorum ya.
Zeynep!
Gitmişti.
Tamam. Bir daha gülmeyeceğim, söz.
Nerede de? Bilmiyorum ki.
Mehmet Ali.
Ona nazlı.
İçeriden bir şey almam lazım. Bana bir yardımcı olsana. Hadi gel.
Bilmiyorum.
O zaman diyor Kuzey, dikkatli oku bak.
Sorry. Özür dilerim. Hadi hadi.
He, o zaman
Ne yapıyorsun?
ormana doğru şöyle gitti.
Hastalık kartı benziyor.
Bütün gün tutacaksın.
Pardon, ormana doğru öyle gitmedi. Birisi kaçırdı onu.
Ne yapıyorsunuz ya? Tamam. Güldük eğlendik bitti.
Bakın birisi onu kaçırdı.
Bitti yani.
Böyle aldı, boynundan tuttu. Ona doğru koşuyordum ancak
Gülüp eğlenen sensin Zeynep. Hala sırıtıyorsun karşımda. Bir şey söyleyeceğim. Sinirlerim bozuldu yaptığınız hareket yüzünden. Tamam biraz bekle. Son kararı Ekim Hoca verecek.
onu kurtarmak için koşuyordum ancak beni bıçakladı.
Bekle. Hadi Zeynep.
O yüzden ben de birazcık yaralandım.
Hadi Zeynep. Hocayı bulmamız lazım. Hadi Zeynep. Kızacağım ama ya.
Vallahi balon kafa. O tarafa doğru ormana gitti.
Allah Allah ya.
Birisi onu kaçırdı. Hani nerede? Ormana doğru gitti. Beni de bıçakladı.
Bıçak izni. Bıçak izni.
İyi.
Hocam, yanlış bir karar verdiğimi düşünüyorum.
Bıçak izi. Bıçak izini kimse fark etmesin diye sildi peçeteyle.
O zaman kararının arkasında dur.
Zaten o yüzden birazcık ben de zaten o yüzden birazcık
Ellerini Murat'ın yanına koyun.
Mümkün değil, odalar tek kişilik. Karantina odası hocam.
direkt sana söylemek için ben de koştum.
İki kişiyi aynı odada yatıramayız.
Balon kafa kesin halleder diye.
Allah Allah, niye yatıramıyoruz canım? Bulun bir çekyat, kanepe bir şey, kıvrılsın, kardeş kardeş yatsınlar yan yana.
Kral balon kafa o çünkü. Ya kesin sana koştum.
Hocam olmaz. Bu yasalara aykırı. İpek Hanım'a danışalım, ondan sonra hareket edelim bence.
Ay imdat! Balon kafa oradan geldi. Balon kafa bu taraftan geldi sesi.
İpek Hoca.
Balon kafa şu taraftan geldi sesi. Hadi balon kafa kurtar onu.
Hocam ben hasta değilim.
Kurtar.
Sadece biraz güldüm o kadar.
İyi bak ben sana bir fıkra anlatayım o zaman.
Arkadaşlar.
Bakalım biliyor musun bu fıkrayı?
Vallahi çıldırdı.
Adamın biri beyin kanaması geçirmiş. Kafasının içinde biriken basıncı almak için doktorlar kafatasını delmişler matkapla.
Yat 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 yat. Nereye kadar? Ay hiç çipim kalmamış ya.
Komik değil mi?
Komik değil.
Komik değil.
Okey'de hiç param kalmamış.
Bakın ben hasta değilim ama siz beni buraya tıktığınız için sizin sayenizde hasta olacağım ve siz haklı çıkacaksınız.
Arkadaşlar ben bir tekrar dönüşeyim.
En sevdiğiniz şey.
Hasta değilsen o zaman sorun yok.
Ama kurtuldum sonunda ya.
Hastalık bulaşıcı değil demektir. Ama eğer hastaysan o zaman yapacak bir şey yok.
Aa, kaç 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 kaç.
Biz nedenini bulana kadar burada kalacaksın.
Ne hastası?
<laughs> Ya bu adamla aynı yerde kalmak istemiyorum.
Geliyor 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 geliyor.
Hiç hoşlanmıyorum kendisinden.
Kaçın kaçın.
Başka seçeneğin yok Dolapdere. O da arkadaşınla iyi geçinmeye bak. Hem bak ona kısmet olmadı ama senin MR'ını çekebileceğiz.
Aa, aa, ne bana vuruyorsun?
<laughs> Yaman çekemezsiniz ki makineyi bozdunuz.
Bana kafa.
Taşınabilir makine değil.
Aa.
Birazdan getirecek arkadaşların. Hadi bakalım.
Nereye?
Hayır. Hayır.
İşim var, gücüm var.
<laughs> Hayır ya.
Ofisime gidiyorum. Sözümü iyi dinle.
Ne?
Yemeklerini ye. Ateşini ölç her yarım saatte bir.
Sen
Verdiğim ilaçları aksatma.
arkadaşlar.
Yani ben sıradan bir hasta mıyım şimdi?
Aslında değilsin.
Arkadaşlar çıldırdı, çıldırdı.
Sıradan bir hastalık. Senin kendine ait bir ateş ölçerin var.
Çıldırdı. Kaçırdın mı?
Kimmiş o çıldıran?
Balon kafa çıldırdı. Balon kafa bendim, balon kafa. Kuzey Pro'ydum ben.
Huy diyorsun kuru kuru.
Balon kafa ben Kuzey Pro'ydum. Ben Kuzey Pro'ydum. Balon kafa ben Pro'ydum. Ben Kuzey Pro'ydum. Aa, seni trolledim. Seni trolledim. Arkadaşlar kaçalım yavaştan. Yavaştan kaçalım. Arkadaşlar bu çok sinirlendi. Elmaslarını da aldık arkadaşlar. Çok iyi oldu ya.
Peki bu?
Çok iyi oldu ya.
Daire.
Arkadaşlar elmaslarını falan aldık. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir.
Ne görüyorsun? Kare.
Tamam balon kafa gel. Balon kafa dur. Ben Süleyman.
Doğum tarihi.
Ben Süleyman.
Hekimoğlu mu?
Evet.
Hocam niye geldin?
Nöroloğum ameliyat oluyor.
Ben Süleyman.
Kaçırır mıyım?
Hayır ya Süleyman ya Süleyman.
Hani sıradan bir hastaydım sadece.
Sıradan hastalar böyle limonata susarlar.
Cengaver gitti.
Sen maşallah.
Süleyman abi. Arkadaşlar bir dakika.
Doğum tarihi.
Doğum tarihi mi? Hocam Omeya rezervuarı parietal loba yerleştirilir.
Süleyman abim.
Spasyal işlevler önemli. Benim hafızam önemli değil ki.
Süleyman ben kış.
Omaya mı? Ne Omaya ismi? Allah Allah. Yaşlı diye hatırlıyorum ben. Allah Allah, yaşlandım galiba.
Ya şoşlanma sofra ya.
Hocam nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Sen inatçılık edince biraz kafanı karıştırayım dedim. Annenin evlenmeden önceki soyadı.
Bu vergisi. Bu
Jale.
Temporal lobumdan çıkar mısın?
ama bırakın ne olur öldürmeyin beni. Bırakın ne olur öldürmeyin beni. Ama bırakın ne olur ya bırakın.
Annem babam ne kadar kızarsa kızsın.
Ya bırakın ya.
Bunu kaldırır. Ama bir anne babanın evladını son kez görememesi ona dayanamamıştı.
Aa. Arkadaşlar ama değdi.
Korkmaman lazım. Dik durman lazım.
Aa Süleyman abi ama Süleyman abi ne vuruyorsun? Ya Süleyman abi ne vuruyorsun ya?
Hekimlerle konuş, bir şeyler yap, bir çözüm bul.
Ya neden vuruyorsun Süleyman abi? Benim ben Kuzey.
Nasıl bu kadar gaddar olabiliyorsun? Beni böyle zor bir durumda nasıl bırakabiliyorsun?
Niye zor durumda kalıyormuşsun? Ölüme gönderdiğin doktor arkadaşının babasıyla tanışmak da mı kurallara aykırı?
Vergi mi? Ne vergisi? Bütün elmasların.
Elmasları.
Ya bana ne? Ben her şeyin vergisini ödedim. Bana ne ya Süleyman?
Aynı sana benziyor.
Süleyman abi ben her şeyin vergisini ödedim zaten.
Hekimoğlu yeni bölümüyle az sonra.
Dur bir dakika. Sana tüm elmaslarımı veriyorum. Al sana tüm elmaslarımı veriyorum. Al 22 bin, 64 bin, bir 64 bin daha. Bir 64. Allah bunlar tüm elmaslarım.
Türk Telekom Prime buysa hayatın her anında bambaşka bir yer olmalısın.
64. Sana orada neredeyse 1 milyon tane şey elmas var.
Dilediğin veya şirketin tüm personelini yapabilecek misin?
Ya. Bak bu bak Süleyman abim.
Mutfakta sana özel tariflerle harika bir şefsin.
Sana 6 milyon 400 bin tane elmas vereceğim.
Ya da yepyeni lezzetler deneyen bir gurme.
6 milyon tane milyon. 6 milyon tane elmas vereceğim sana.
İstediğin zaman tek başına kendi dünyanda bir kitap
Süleyman abi. Süleyman abi sana 6 milyon tane elmas vereceğim.
Her zaman dünyanın en iyi babası yine sensin.
Bunun sayesinde ama evlerin vergisi ödenmiş olacak.
Hayatın neresinde olursanız olun, Türk Telekom Prime yanınızda. Bol dakika ve gigabyte'a ek sosyal medyada geçerli internetiyle Türk Telekom Prime tarifelerine gelin, iki kat artan çekim noktası kalitesiyle hayatı kat kat yaşayın.
Tamam. Gideyim. Hadi gidiyor.
Oo, alacaklı gelmiş. Sinan önce bizi çek, sonra çeki tek çek. Çeki mi çekecek? Nakit para yok. Çekin de vadesine var daha çok. O yüzden ne yapıyoruz? Faturalı çekin fotoğrafını 25'lik göndere yolluyoruz.
Ya neden öldürüyorsun beni?
Çekin nakit karşılığını öğreniyoruz. Sonra denize gidip paramızı çekiyoruz. Rahat ediyoruz.
Neden öldürüyorsun beni?
24'te Aynen.
Taklit etme. Etmiyorum zaten, Allah Allah ya.
Tek taş mı? Beş taş mı? Düşünmeyin. Şimdi ikisi birlikte çok özel fiyatla.
Etsek mi? Yok ya arkadaşlar.
Başlamaya cesaret edenlerden aldığımız ilhamla bizim de hedefimiz herkesin özgürce hareket edebildiği bir dünya.
Balon kafaya yazık olmasın. Yalnız arkadaşlar çok fazla şey aldık. Sinan abi hepsini harcadı ya.
Çünkü gerçekten istediğinde, ne olursa olsun pes etmediğinde ve özgürce hareket edebildiğinde imkansız diye bir şey yoktur.
Neyse yine de çok elmasımız var. Neyse arkadaşlar, balon kafa neredesin? Balon kafa. Balon kafa neredesin?
Koçak ihtişamı yeni yılda da seninle. Yeni yılı taçlandıracak Koçak pırlantalar elkoçak.com ve Koçak mağazalarında. Koçak, seninle güzel.
Boşa harcamadan geçen bütün anları
Balon kafa neredesin? Balon kafa nerede? Ya ne vuruyorsun Sinan abi? Ne vuruyorsun?
Fanta, saçmalamaktan korkma.
Mağazamıza gelemiyorsanız Apple.com.tr'ye gelin. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız 36 aya varan taksitle ödeyin. Üstelik evinize teslim. Mehmet Şef aradığı mutluluğu Mutlu Makarna'da buldu. Rengi, kokusu, o benzersiz lezzetiyle usta şeflerin tercihi Mutlu Makarna.
Mutluluğa doymak için mutlu makarna. Renklilerde devrim nasıl olur diye uzmanlara sorduk.
Ne vuruyorsun ya?
Bir devrim. ProColor teknolojisine sahip Blush uzman renk korumayla giysilerinizin renkleri hep canlı.
Balon kafa. Ben sana bunun hesabını sorarım.
Dyson Airwrap saç şekillendirici. Saçı kumanda etkisini kullanarak sarmak ve bukleler oluşturmak için geliştirildi.
Ya gelmiyorum ki.
Özel fırçaları saçı düzleştirmek, şekillendirmek ve kurutmak için tasarlandı.
Gelmiyorum ki.
Üstelik aşırı ısı olmadan sadece hava akımıyla. Dyson gölgelerde 12 taksit fırsatları. ABC ile giysilerinizin renkleri canlanır. Yani gerçekten canlanır. Renkliler yıkandıkça yıpranıp solmaz, hep ilk günkü gibi kalır. Canlı renkler için sevdiğimiz temizliğin ABC'sinden renklilere özel sıvı deterjan.
Tek marifetli hesapla herkes biriktirebilir.
Beni yine öldürdü ya. Çıldıracağım ya, neyse. Balon kafa gel, videonun sonuna geldim. Gel balon kafa.
Oğuzhan gitsin, Bu anlattığın saçma sapan şey yani.
Gel. Balon kafa gel, videonun sonuna gelelim.
Ne diyorsun? Tabii ki abi. O kadar da değil.
Bir dakika yazalım chatten.
Sen de yardımcı ol bize biraz ya.
Allah Allah, hayranın değilim. Ben de ayılıp bayılmıyorum sana yani.
Gel.
Evlisi misin sen? Yok oğlum, ne evlisi? Liberal miydik biz?
Video.
Belki benden Tarkan çıkaramaz, sizin aranızda barınamaz.
Hayır, Tarkan Nereden çıktı bir anda?
Rolmodel seçiyorum şu an kendime.
Tamam.
Ne kadar bir süre mesela?
Kendini bulana kadar.
O bulamaz mı? Bulursa da yanlış bulur. Bunu biz yönlendirelim. Bir Rıfkı daha kaldırmaz bu ev.
Tamam.
Bir Aile Babası yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Yazdık arkadaşlar. Gel videonun sonuna gelelim.
TEB marifetle hesapla herkes biriktirebilir. Topu taca gidenler bile. Gelin 90 gün boyunca hoş geldin faizinden yararlanın.
125 yıllık miras ve zanaatkarlığı kutlayan yeni Swarovski takı koleksiyonunu keşfedin.
Daha Daha uygulamasını indirenler daha daha indirimli yiyor. Arby's, Burger King, KFC, McDonald's ve seçili diğer tüm restoranlarda genel serviste %50 indirimli menülerden faydalanmak için Daha Daha uygulamasını indir. %50 indirimli menülerden istediğini seç ve Daha Daha kodunla menünü al götür, kap götür, afiyetle ye. Daha Daha indir, daha daha kazan.
Metrodan enerji dolu yenilik. İçine sığmayan dolu dolu yer fıstıkları bal ve kaymak efsanesiyle buluştu. Lezzeti şahane, enerjisi efsane oldu. Hemen dene, enerjini zirveye çıkar.
Nereden geliyor o silah sesi ya?
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı değiştirdim. Bundan böyle bana Musti
Ya kim bana sıkıyor ya?
Cep telefonunuzu, bilgisayarınızı ve aksesuarlarınızı ev
Neyse. Balon kafa gel bana. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.